Sivas Koyulhisar Kaymakamımız ve Belediye Başkanımızın sizlere oyuncak hediyeleri var efendim. Bütün çocuklar ebeveynleriyle gelsin ki herhangi bir hengameye fırsat vermeyelim. Çocuklar hiç merak etmeyin. Hepinize yetecek kadar oyuncağımız var. Bu anlamda sizlerden sakin olmanızı istirham ediyoruz.
Biraz daha açılabiliriz başkanım. Müsaade ederseniz. Geçişleri kolaylaştıralım.
Sayın Genel Başkanım. Kurban olayım sana.
Nasılsınız? Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Görüşmeyeli iyi misiniz? Görüşmeyeli iyiyiz abi. Siz de iyisiniz. Sayın Muhtarım nasılsınız?
Sayın Müsavat Dervişoğlu festivalimizi şereflendirmişlerdir. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Sağ olasın. Estağfurullah. Dur dur, benim yeğenim o.
Başkanım, başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yol açalım. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Nasılsınız? Merhaba.
Sayın Enver Yılmaz, Sayın Hakan Şeref Olgun.
Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkan ve yöneticileri, çevre ilçelerden, beldelerden gelen misafir belediye başkanlarımız, değerli hemşehrilerim, kardeşlerim, analarım, ablalarım, bacılarım, arkadaşlarım, hepinizi muhabbetle, sevgiyle kucaklıyorum bir kere daha. Misafirperverliğiniz ve kadirşinaslığınız için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Bu yayla şenliğini tertip eden yine kıymetli belediye başkanımız Bora Karakullukçu Bey'i, destek ve himayelerini esirgemeyen Sayın Kaymakamımızı ve Sayın Valiliğimize de hem tebriklerimi ve takdirlerimi bildiriyor hem de şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız efendim. Şimdi diyeceksiniz ki Ankara'dan bir siyasi partinin genel başkanı gelmiş. Doğru, Ankara'dan gelmiş ama bu toprakların çocuğuyum ben.
Çünkü Koyulhisar sadece bana göre sadece Sivas'ın değil. Bu Koyulhisar'ın oluşturduğu kültür aslına bakarsanız hem Ordu'yu, hem Giresun'u, hem Erzincan'ı hem de Tokat'ı kapsar. Bir tarafa bakarsınız Reşadiye'yi görürsünüz. Bir tarafa bakarsınız Mesudiye'yi görürsünüz. Kafanızı biraz kaldırırsınız, Şebinkarahisar'ı görürsünüz. Karadeniz'in bütün illeri ve ilçeleri aslında sırtını Koyulhisar'a dayamıştır. O sebeple Karadeniz'den gurbete çıkan, okumaya giden, kendisine ekmek kazanmaya gayret sarf eden herkesin Koyulhisarlılarla da mutlak surette bir anısı, bir hatırası vardır. Burası öyle bir memlekettir. Ayrıştırıcı değil, birleştiricidir. Farklılıkları ortaya çıkaran değil, kucaklaştırandır. Bu memleketin evlatları yardımseverdir. Buradan okumaya gidersiniz, bütün samimiyetimle söylüyorum, büyük şehirlerde üniversite tahsilini ikmal etmek üzere gurbete çıkan her memleket evladının kursağında mutlaka bir Koyulhisarlı'nın ekmeği vardır. Benim de var. Hem size bağlılığımı ve saygılarımı bildirmeye hem de sizle kucaklaşıp helalleşmeye geldim değerli hemşehrilerim. İki adım ileride benim yaylam var. Reşadiye'nin sırtlarında Perşembe Yaylası. Dedim ya, beni Ankara'dan gelmiş bir genel başkan saymayın. Bu bölgenin çocuğuyum. Ben aslen Orduluyum. Çocukluğum, gençliğim de Fatsa'da geçti. Allah'a şükürler olsun ki sizin bir evladınız, sizin bir hemşehrinizim. Şimdi diyorum ki kendi kendime ne konuşayım? Son konuşmacı olmak, bu kadar kıymetli hatipten sonra topluluğa hitap etmek kolay bir iş değil. Çünkü lafın ne kadar güzeli varsa neredeyse tamamını onlar sarf etmiş oluyor. Şimdi ben diyeyim ki o zaman benden önce konuşma yapan bütün arkadaşlarımızın, bütün hatiplerimizin konuşmalarına yürekten iştirak ediyorum. Önce onu söyleyeyim. Dileklerine, temennilerine aynen gönülden katılıyorum. Onların sizlerle paylaştığı güzel duygulara da iştirak ediyorum. Buraya siyaset yapmaya gelmedim ama hepiniz biliyorsunuz ki memleketimiz hem kendi içinde hem de bölgesinde sıkıntılı günler geçiriyor.
Bu sıkıntıların gönül birliği olmadan, el birliği olmadan, iş birliği olmadan aşılabilmesi de mümkün görünmüyor. O sebeple mutlak surette karşı karşıya bulunduğumuz büyük problemlerle alakalı olarak hem millet olarak bir araya gelmeyi becerebilmeliyiz, hem de siyaset olarak, siyasetçiler olarak kutuplaşmayı bir tarafa bırakıp kucaklaşmayı öğrenebilmeliyiz. Yani bölgemizde savaşlar var, bölgemizde operasyonlar var, bölgemizde mazlum halklara karşı yöneltilmiş tecavüzler var. Daha önceki hatip arkadaşlarım da söyledi. İsrail mezaliminden <coughs> ve zulmünden bahsetti. Biz millet olarak etrafımızda olup biten olumsuzluklara karşı tarihin bütün dönemlerinde üzerimize düşeni yapmaya muvaffak olmuş bir milletiz. Nerede bir mazlum varsa onun yanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve büyük Türk milleti duracaktır. Dost düşman bunu iyi bilmek mecburiyetindedir. İşte o sebeple haksızlıklara, hukuksuzluklara, zulümlere karşı bir milli duruş söz konusu olduğunda parti ayrımı yapmaksızın bütün siyasi partiler bir araya gelmek suretiyle duruşumuzu da dünyaya gösteriyoruz. Geçenlerde biliyorsunuz Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas geldiler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kendisini o kendisine yakışan bir biçimde karşıladık ve ağırladık. Uğurlamasını da doğru bir biçimde gerçekleştirdik. Ama sadece yakın coğrafyalarda değil derdimiz. Uzak coğrafyalarda da soydaşlarımız ve dindaşlarımız zulme uğruyor. Onun bir işareti olması bakımından Mahmut Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde oturduğum sıranın önüne Doğu Türkistan'ın gök bayrağını koydum. Onun da hakkını, Doğu Türkistan'daki dindaşlarımızın da ve soydaşlarımızın da hakkını savunmak bizim ortak değerimiz olmalıdır. Dünya değişiyor. Dünyanın değişmesine Türkiye'nin seyirci ve kayıtsız kalabilmesi de mümkün değil.
Değişen dünyaya, değişen dünyanın jeopolitiğinden kaynaklı olumsuzluklara karşı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toptancı bir tarih şuuruyla meseleyi kökten ele alabilmesi ve bu coğrafyada şah olması icap eden Türk milletini piyon durumuna düşürmemesi lazımdır. O sebeple Sivaslısıyla, Karslısıyla, Adanalısıyla, Yozgatlısıyla, Ordulusu, Trabzonlusuyla, İzmirlisi, Manisalısıyla ortak bir duruş sergilemek için büyük bir çatının altında toplanmak gerekiyor. O çatının adı Büyük Türkiye Cumhuriyeti'dir. Önderi de Gazi Mustafa Kemal'dir. Bu inanç ve düşünceyle her birinize ayrı ayrı tekrar misafirperverliğiniz, kadir şinaslığınız, şahsımdan ve partimden esirgemediğiniz sevginiz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca dün belediye başkan adayımızdı, bugün belediye başkanımız. Dün İYİ Parti'nin adayıydı, bugün hepinizin Koyulhisar'ın belediye başkanı. Sayın Ömer Karakaş'ın söylediği gibi rozetini çıkardı, ay yıldızlı bayrağıyla Koyulhisarlı hemşerilerini temsil ediyor. Ona verdiğiniz destek için de bütün Koyulhisarlılara teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Cenab-ı Allah yolunuzu, bahtınızı ve alnınızı açık eylesin inşallah. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle kucaklıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza hitabetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kendileri birkaç dakika daha sahnede misafir etmek isteriz. Efendim, plaket takdimlerimiz olacak. Plaketleri takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Bora Karakullukçu Bey'i ve Kaymakam Bey'i sahneye davet ediyoruz. Oğuzhan Demir Bey'i bir kez daha davet etmiş olalım. Efendim, diğer plaket alacaklar da davet etmiş olalım. Sayın Vali Yardımcımız İhsan Maskar Bey'i, Sayın İsmail Erdem Bey'i, Sayın Rukiye Toy Hanımefendi'yi, Sayın Ömer Karakaş Beyefendi'yi bir kez daha buraya yoruyoruz efendim. Koyulhisar Belediye Başkanımız.
Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Milletvekillerimize alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Şeref verdiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı da unutmayalım efendim, söyleyelim. Kusurlar affola.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.